Bir de bu çıktı başımıza. Yine pusulu bu. Heh, düzeldi. Çekiyor değil mi kardeş? Çekiyor. Ses. Üf, ne güzel anlatıyordum, böldü beni ya. Vicdansız. Evet sevgili arkadaşlar, aynı heyecanla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Güzel. Onlar bize lazım olacak sonra. Tutarlılık. Ya geçen sene patron diyordu ki karlı göster. Ben bunu seçtim. Ama bu yıl patron bize dedi ki 2021'de geldi muhasebe departmanına, geçen sene krediyi kaptık. Bu sene bana sakın fazla vergi ödetmeyin dedi. O zaman ben bu yıl neye geçmeliyim? Enflasyon devam ediyor. Enflasyonist bir ortam var. FIFO'yu değil niye kullanmalıyım bu yıl? Bu yıl maliyeti yüksek. Dolayısıyla karı düşük. Dolayısıyla vergiyi az ödeten LIFO'ya geçmeliyim. Ama bu da tutturmuş diyor ki kim? Hangi kavram? Yapma bunu Osman diyor. Tutarlı ol diyor. 2020'de FIFO ile başladıysan FIFO ile devam et diyor. La oğlum benim önceliklerim değişti. Geçen yıl karlı gözükmek istiyordum. FIFO bu yıl LIFO'ya geçmeliyim. Niye tutturdun tutarlı ol tutarlı ol? Kardeş diyor. O zaman işletmenin önceliği değiştiyse, senin için çok kıymetliyse diyor, değiştir diyor. Hayda, la bir saattir değiştirme diyordun. Bunun sebebini merak ediyorum. Diyor ki tutarlılık kardeş, biz sene sonlarında ne hazırlıyoruz? Sonucu merak ediyorduk ya, ne hazırlıyorduk? Defterlerle sonuç öğreniliyor muydu? Söyle bakayım, kopma. Son ders canlı ol. Özet hazırlıyorduk. Neydi? Bilanço ve gelir tablosu hazırlıyorduk değil mi? Arkadaşlar bilanço ve gelir tablosu bizim üçüncü ana fonksiyonumuzdu. Sonra arkasından dördüncü bir fonksiyon geliyordu. Neydi o? Analiz ve yorumlama. Bilgi çağında eğer uzun yıllar sağlıklı yaşamak istiyorsan analiz yapıp bilgi üretmek zorundaydık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bugün anlattık. Peki 2021 yılının sonunda da bir bilanço ve bir gelir tablosu hazırlanacak mı? Her yıl hazırlıyoruz. Ve bunları karşılaştırıyoruz. Neydik? Ne olduk? Ne yapmalıyız? Bilgi üreteceksin. Peki sevgili arkadaşlar, birisi elma, birisi armut olursa ben bunları nasıl sağlıklı bir şekilde karşılaştıracağım? 2020 yılı FIFO'ya göre rakamlar oluşturulmuş. 2021 LIFO'ya göre. 2022 ortalama yönteme göre. Her yıl sen zırt pırt muhasebe politikanı değiştirirsen, analiz yaparken zorlanır mısın, zorlanmaz mısın? Tabii ki zorlanırsın. Çok alakasız rakamlar çıkacak. Değerlendirirken zorlanırsın ama bu da FIFO, bu da FIFO ve ikisi de FIFO'ya göre rakamlar ve ona göre hazırlanırsa özetlerin karşılaştırırken çok sağlıklı bir bilgi üretirsin. Ha, tutarlılık senin derdini şimdi anladım ben. Sen o dönem sonlarında hazırladığın bilanço ve gelir tablolarını karşılaştırarak analiz ve yorum yapıyorduk ya, bilgi üretiyorduk ya. Daha sağlıklı bilgi üretmek için Her yılın mali tablosu aynı muhasebe politikalarıyla hazırlansın ki ben elma ile elmayı karşılaştırayım. Elma ile armutu karşılaştırmayayım. Analizde çok büyük sıkıntı yaşamayayım istiyorsun ama kardeş, sevgili tutarlı kusura bakma. Benim önceliğim değişirse bunun bir yolunu bulmalıyız. Ben bu yıl LIFO'ya geçmeliyim. Mevzu anlaşıldı mı? Sen analizi rahat yapacaksın diye ben bu yılda fazla vergi ödemek istemiyorum. Önceliğimiz değişti. Tutarlılıkta diyor ki hadi lan diyor, sana kıyamadım diyor. İşletmenin öncelikleri değiştiyse, işletmenin lehine bir durum varsa değiştir. Ama diyor, aması var. Beni de çok zor durumda bırakma diyor. Sana iki şart sunacağım diyor. Bu izni sana veriyorum. Hadi sana kıyamadım. İşletmenin önceliği madem değişiyormuş. İşletmenin lehine bir durum varmış. Değiştir. Ama diyor iki tane şartım var. Bir, hani büyüklerimiz bir laf der. Dereyi geçerken sakın at değiştirmeyin diye. Bu da aynısını diyor. 2020 yılına FIFO ile başladıysan bu yıl FIFO ile bitmek zorunda diyor. Yani ilk 7 ay FIFO, son 5 ay LIFO, öyle bir şey yok arkadaşlar. Döneme neyle başladıysan onunla bitirmek söyle zorundasın. Yani diyor ki tutarlılık, hadi sana kıyamadım değiştir ama neyi beklemek zorundasın diyor. Söyle. Dönem sonunu beklemek zorundasın. Aynı yıl içinde hem FIFO hem LIFO olamaz. İlk kural basit. Dönem sonu bekledik. İkincisi daha önemli. İyi dinle beni. En çok soru buradan geliyor KPSS'de. 8-9 defa sorusu geldi ve öğrencinin en çok hata yaptığı temel kavram budur. Kavramın adı ne söyle? Tutarlılık. Bak tutarlılık 3. cümlesine ne diyor? Başa sarıyorum ilk cümle. Tutarlı ol, zırt pırt muhasebe politikanı değiştirme. Dedim ki kardeş işletmenin önceliği değişti, değiştirmem lazım. Tamam o zaman dedi. İki şartım var. Değiştirebilirsin dedi ikinci cümlesinde. İki şartım var. Bir, neyi bekle dedi söyle. Dönem ikinci şartını söylüyorum. En çok soru gelen yer. Bu değişikliğin dedi parasal etkilerini. Bu değişikliğin parasal etkilerini. Nasıl bir parasal etki hocam? Buraya bak. Kopma. Arkadaşlar bir sonraki yıl LIFO'ya geçersen maliyet ne çıkacak? Maliyet bir sonraki yıl LIFO'ya geçersen yüksek çıkacak. Kar düşük çıkacak. Rakamlar çok değişiyor mu? Değişiyor. Ne değişti biliyor musun? Müşterim değişmedi ya. Aynı sayıda mal yine satıyorum. Ama hesaplama tekniğini değiştirdiğimden dolayı karlılık değişiyor. Ama vatandaş bunu anlamayabilir. Geçen yıl senin karın ne çıkmıştı? FIFO'yu seçtiğin için söyle.
Aynı müşterim yine var. Aynı sayıda mal yine satıyorum. Ama sadece neyi değiştirdim? Hesaplama tekniğini değiştirdim. Bu sefer maliyet yüksek çıktı. Lan aynı sayıda mal yine satıyorum ha. Müşteride bir azalma yok. Maliyet yüksek çıktı. Kar düşük çıktı. Seni tanımayan üçüncü kişiler de bir yatırımcı neye bakarak yatırım yapma karar verecek? Benim kimlik kartım neydi söyle? Bilanço ve üçüncü kişi senin bilançona baktı. Lan bu şirket diyor adam. Seni tanımıyor ki üçüncü kişi. Şirkette çalışmıyor. Ne yaptığını bilmiyor. Lan bu şirket geçen yıl çok karlıydı. Bu yıl kar yarı yarıya azalmış ya. Allah Allah. Demek ki bu şirketin işler kötü gidiyor diye düşünüyor. Halbuki hiç alakası yok. Sadece ne değişti? İş hacmi değişmedi. Hesaplama. Hocam böyle bir şey var mı? Var. Devlet bu esnekliği sağlıyor bize. İster FIFO'ya göre değerleniyor, ister LIFO'ya göre, ister ortalama yönteme göre. İşletmenin de önceliği değişince neyi değiştiriyor hemen? Hesaplama tekniğini değiştiriyor. Şimdi dostum, geçen sene FIFO'ydu, karlı gözüküyordu. Bu yıl neye geçtik söyle? Bu yıl kar az çıkıyor mu? Tutarlılık da diyor ki kardeş, bir, dönem sonu bekle, iki, bir şeyi değiştirdiysen rakamlar çok değişiyor. Bu rakamların niye bu kadar değiştiğini, şunlar, üçüncü kişiler, iş yaptığın diğer firmalar, yatırımcılar seni yanlış tanımasın diye. Senin kimlik kartına bakan bir kişi, vah vah, lan geçen sene çok karlıydı, bu sene çok kar azalmış. Demek ki bu şirketin işler kötüye gidiyor gibi yanlış yorum. Bu yorum yanlış abi, işim kötüye gitmiyor. Sadece ne değişti söyle? Ha, bu yorumu yapmasınlar diye senden ikinci rica. İlk rica neydi? Neyi bekle diyordu? İkinci ricam şu diyor. Rakam değiştiğinde yanlış yorum yapılmasın diye o bilanço ve gelir tablosu denen o A4 kağıdı çıktıların altına bir dipnot at diyor. Yani bir yatırımcı, senin bilançonu inceleyen bir yatırımcı o dipnotu görsün. Dipnotta ne yazacak biliyor musun? Şu yazacak ya. Ey üçüncü kişi, analiz yapan yatırımcı, bilgili analiz. Bunu da göz ardı etme. Geçen yıl karlıydık ama nedeni neydi? Geçen yıl stoklarımı neye göre değerliyordum? Bu yıl neye göre değerliyorum? Bunu yaz oraya diyor. Kim diyor bunu yazacaksın diye emreden kim? Hangi kavram? Tutarlılık. Ama dikkat et. Üçüncü cümleyi okuyorum. Herkes eline kırmızı kalemini alsın. Bak ne diyor üçüncü cümlede. Ve bu değişikliğin parasal etkileri. Aha dediğim parasal etkileri. Biri maliyeti yüksek, biri maliyeti yüksek. Biri karı yüksek, biri karı düşük çıkartıyor mu? Bu değişikliğin parasal etkileri, çiz altını kırmızı kaleminde. Başka bir kavramdan bahsediyor. Çiz. Ben çizmişim zaten. Ne yazıyor da? Tam açıklama kavramı gereğince bilanço ve gelir tablosu dipnotlarında belirtilmelidir diyor. Bu kadar. Bitti. Sevgili arkadaşlar, 3 cümle şimdi toparlayacağım.
Gerekli önemi verdik biz bu kavrama. Sanki siz de anladınız diye düşünüyorum. İlk cümle neydi tutarlılığını söyle. Tutarlı ol, zırt pırt muhasebe politikanı FIFO ile başladıysan FIFO ile devam et diyordu. Niye lan diyordu. Niye? Kardeş niyesi şu. Her yılın sonunda biz özet hazırlıyoruz ve bunları karşılaştırıyoruz ve bilgi üretiyoruz. Elma ile elmayı karşılaştırmak istiyoruz. Yoksa analizde çok zorlanıyoruz diyordu. Ama ben de diyordum ki kardeş sen analizi çok daha rahat yapacaksın diye ben işletmenin önceliğini değiştiremem. Geçen yıl patron karlı gözükelim diyordu. FIFO'yu kullandı. Bu yıl vergiyi az ödetin bana diye emir geldi. Ben bu yıl niye geçmeliyim? İşletmenin lehine olan durum karı düşük gösterin. O zaman niye geçmek zorunda bu şirket? Enflasyon varsa LIFO'ya geçmek zorunda. Kusura bakma tutarlılık diyeceksin. O da sana diyor ki zaten tamam lan diyor, işletmenin lehine bir durum varsa değiştir ama beni de üzme diyor. İki şartım var. Bir, neyi bekle söyle? Dönem. İki, bu değişikliğin parasal etkilerini, çünkü biri çok karlı gösteriyor, biri çok karsız gösteriyor. Vatandaş, yani seninle iş yapan üçüncü kişiler, seni sadece kimlik kartına bakarak tanıyabilme yeteneği olan insanlar, işletme bünyesinde çalışmayanlar seni yanlış tanımasın diye şunu yaz. Ey üçüncü kişiler. Nereye yazacaksın? Bilanço ve gelir tablosu ne varmış? O bir sayfa çıktığın altında dip notlar varmış. Oraya ne yazacakmışız? Geçen yıl ne kullanıyordum ben stoklarımı değerlerken? Bu yıl ne kullanıyorum? Ey yatırımcı, kar düşük gözüküyor ama işlerin kötüye gittiğinden değil. Sadece ne değişti? Hesaplama tekniği değişti. Bir yatırımcı da bunu değerlendirsin ve yanlış yorum yapmasın. Hikaye bu. Ama üçüncü cümlede kafamızı karıştıran bir şey var. Bu dipnotu tutarlılığın bak tutarlılığın üçüncü cümlesi bu. Bu değişikliği, rakamsal değişikliği vatandaşlar yanlış yorumlamasın diye bilanço ve gelir tablosu dipnotlarına bunu yazacaksın diyen tutarlılık, ama hangi kavram geri yazacaksın diyor? Tam açıklama. Hayda. O zaman sana bunu iyi anlamak için bir KPSS sorusu lazım bize. Şimdi arkana yaslanma, beni iyi dinle. İşletme, çıkmış soru bunlar ha. Stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Yani ya FIFO'dan LIFO'ya geçmiştir diyor ya da LIFO'da bir şey değiştirmiş diyor. Soruda çıkmış soru, ben bir defalarca çıktı. İşletme stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Ve konuyla ilgili bilanço ve gelir tablosu dipnotlarında bilgi verilmiştir. Bilgi verilmiş. Bu bilgiyi vereceksin diye emreden kavram hangisiydi? Tutarlılık. Ama bu bilgiyi vereceksin diyordu ama hangi kavram gereği vereceğini de yine tutarlılık söylüyordu. Hangi kavram gereği vereceksin diyordu. Tam. O zaman KPSS'de bu soru gelirse. Soru şu, bilgi verilmiş diyor. Dipnotlara bilgi yazılmış. Hangi kavram gereği diye sorarsa cevap ne diyeceksin? Tutarlılık mı diyeceksin? Tam açıklama.
Tutarlılık cevabı veriyor zaten. Tam açıklama diyor. Bu bilgiyi hangi kavram gereği vereceksin diyor söyle. Tam açıklama. O zaman arkadaşlar stok değerleme yöntemi, amortisman hesaplama tekniği, stok izleme fark etmez. Ben örneğimi buradan verdim. Bir şey değişiyorsa ve o değişen şey rakamları çok etkiliyorsa vatandaş yanlış yorum yapmasın diye bilgi vereceksin. Bu bilgiyi de tutarlılık söylüyor hangi kavram gereği vereceğini. Hangi kavrammış? Daha da kısaltıyorum. Herhangi bir konu hakkında bilgi veriliyorsa üçüncü kişilere yanlış yorum yapmasınlar diye cevap hep ne olacak? Cevap hep tam. Ya kendimi açıklamaya çalışıyorum. Bak yanlış yorum yapma. Karlılık azaldı ama değerleme yöntemini değiştirdiğinden dolayı bir şey anlatmaya çalışıyorum, açıklamaya çalışıyorum. Herhangi bir şey hakkında dipnota bilgi yazılırsa cevap hep ne olacak? Tam açıklama. Anlaşıldı mı? Aynı soru. İyi dinle. İşletme stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Konuyla ilgili bilanço ve gelir tablosu dipnotlarında bilgi verilmemiştir. Hangi kavram gereğidir diye sorulmaz. Hangi kavrama aykırıdır? Bilgi verilince cevap ne oluyordu? Söyle. Fix soru. Bilgi verilince cevap? Peki şimdi ne diyor? Bilgi verilmemiştir. Hangi kavrama aykırı? Cevap ne? Cevabın gayet mantıklı ama cevap tam açıklama değil. Hayır lan ne alakası var? Nereye gittin? Tutarlılık. Hayda hocam saçma geldi bana ya. Şu an ÖSYM'ye saygımı yitirdim. Bu nasıl bir soru tarzı? Arkadaşlar bilgi verilince cevap hep ne? Cevap hep ne? Ama o bilgiyi vermezsen o bilgiyi tam açıklama kavramı gereği vereceksin diye emreden kimdi? Tutarlılık değil miydi? Soru formatı bu. İster beğen, ister beğenme. Defalarca çıkmış sorularda geldi. Bunu böyle bilmek ve böyle kabul etmek zorundasın. Ya hocam benim mantığım almıyor. Bilgiyi verince tam açıklamaysa, bilgiyi vermezsen tam açıklamıyoruz, ona da aykırı. Ona da geleceğim. Sakin ol. Kaç tane soru kalıbı öğrendi şu an? Söyle. Herhangi bir konu hakkında bilgi verilirse cevap. Peki o bilgiyi vermezsen kime ihanet edildi diye sorarsa KPSS'de tam açıklama demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bu bilgiyi tam açıklama kavramı gereği vermek zorundasın diyen kimdi? O zaman bilgiyi vermezsen de tutarlılığın bu emrine aykırı gelmiş olacaksın. Anlaşıldı mı? Bilgi verince cevap söyle. Bilgiyi vermezsen al seni şaşırtacak üçüncü soru kalıbı. Hepsi çıkmış soru ha, hepsi. İşletme stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Konuyla ilgili bilanço ve gelir tablosu dipnotlarında bilgi verilmiştir. Hocam bu ilk sorunun aynısı. Evet. Cevap neydi? Bilgi verince. Neydi cevap? Bilgi verince cevap neydi? Aferin. Ama şıklarda tam açıklama yok. Aa, öyle soru da mı geldi hocam? Geldi. O zaman şıklarda tam açıklama yoksa Aferin bak. Yavaş yavaş soru kalıplarını anlamaya başlıyoruz. En sıkıntılı kavram buymuş. Niye anladınız mı? Bitmedi soru kalıpları. Devam ediyoruz. İşletme stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Ancak bilgi verilmemiştir. Hangi kavrama aykırıdır? Şıklarda yok. Aferin. Kaç etti? Al 2007 KPSS sorusu. İşletme stok değerleme yöntemini değiştirmiştir. Konuyla ilgili bilgi verilmemiştir. Hangi kavramlara aykırıdır? A. Dönemsellik tam açıklama. B. İşte süreklilik paralel ölçüm. C. Tutarlılık tam açıklama. Aa, hocam bazen ikisini mi soruyorlar? Evet, bir kere de öyle geldi. Bilgi verilirse cevap. Şıklarda tam açıklama yoksa cevap. Bilgi verilmemiştir. Kime ihanet edilmiştir? Cevap. Şıklarda tutarlılık yoksa. Hangilerinin gereğidir veya hangilerine aykırıdır diye sorarsa ikisi birden. Kaç soru etti? 5 tane, hepsi çıkmış soru. Devam ediyoruz. Tutarlının ilk cümlesi neydi tutarlı? Bir şeyi başladıysan uygulamaya değiştirmeden devam et diyor. Devam et, değiştirme. Al sana bir KPSS sorusu daha. Şu anki bilgilerine bunu anlayacaksın. Çıkmış soru bu da. İşletme yıllardır uygulamakta olduğu reskont muhasebe politikasını, reskontun ne olduğunu bilmiyorsun değil mi? Bilmiyor. Anlatmadım, bilmiyorsun. Aranızda bilenler var geçmiş. Çıkmış soru bu. Reskont muhasebe politikasını bu yıl uygulamayı unutmuştur. KPSS'de 10 yıl önce çıkmış bir soru. Belki daha fazla. Ne diyor? Bir şey varmış, adı reskontmuş, ne olduğunu bilmiyorsun. Hani FIFO'yu öğrettim sana da her şeyi şu an tutarlı anlatacağım diye bütün muhasebeyi de anlatacak halimiz yok. Reskont diye bir şey varmış. İşletme bunu yıllardır ne yapıyormuş? Uyguluyormuş. Bu yıl uygulamayı unutmuş. Hangi kavrama aykırıdır? Cevap? Tutarlı. Tutarlı çünkü ne diyordu? Bir şey yapıyorsan yapmaya tutarlı ol. Devam et diyordu. Mesela amortisman uyguluyordum. Yıllardır maddi duran varlıklara amortisman uyguladım. Bu yıl uygulamayı unuttum. O zaman sevgili arkadaşlar yine hangi kavrama ihanet ettin? Tam açıklama değil. Tutarlı. Yani bir şeyi yapıyorsan ve arkadaşlar o yaptığın şeyi terk ediyorsan veya yapmayı unutuyorsan hangi kavrama ihanet etmiş diye sorarsa aklına hep ne gelecek? Tutarlılık gelecek. Anlaşıldı mı? Sevgili arkadaşlar bir de bazen sorularda şöyle, işletme bir şey yapıyor ve her yıl yapıyor. Ya her dönem yapıyor. Mesela amortismanı her yıl yapıyor. Reskontu her yıl yapıyor. İşte stok değerlemeden FIFO'yu her yıl, bir şeyi her yıl kelimesini vurguluyoruz. Her yıl demez, bazen de her dönemde.
Bir şeyi birbirini takip eden her dönem yapıyor. Acaba niye diye sorarsa cevap yine ne olacak? Tutarlılık olacak. Bir şey, bununla ilgili sorular çözeceğim ilerleyen zamanda da o her yıl kelimesine odaklanacaksın. Her dönem kelimesine odaklanacaksın. Bir şeyi her yıl, her dönem yapıyorsan hangi kavram gereği her yıl yapıyorsundur? Her dönem yapıyorsundur. Söyle. Tutarlılık. Herhangi bir konu hakkında bilgi verilirse, şıklarda yoksa, herhangi bir konu hakkında bilgi verilmiyorsa dipnotlarda kime ihanet ettin? Şıklarda yoksa, hangileri gereği diye sorarsa ikisini birden işaretleyeceksin. Ya bir şey varmış, işletme yıllardır yapıyor ama bu yıl yapmayı terk etmiş veya bu yıl yapmayı unutmuş. Kime ihanet etti? Ya işletme amortisman diye bir şey var. Bunu her yıl yapıyor. Acaba sizce hangi kavram gereği her yıl yapıyor? Bitti. Başka da soru kalıbımız kalmadı.
Hocam şimdi tam araya girdim. Yine aynısı oldu.
O zaman sevgili arkadaşlar, bakayım. Yok, bitmemiş. Bunu ne yapacağım ben ya?